Merhabalar herkese. Bu videomuzda Nissan Navara aile aracımızdan bahsedeceğim. Niye bu arabayı tercih ettik? Neden Nissan'ı tercih ettik? Bu araba bize gerçekten ihtiyaç mıydı? Eksileri, artıları. Bu gibi detaylardan biraz söz edeceğim. Öncelikle aracımız 2018 model 4x4 otomatik vites Nissan Navara. 0 kilometre olarak almıştık. O zaman aklımda 3 tane model vardı. Toyota Hilux, Ford Ranger ve Nissan Navara. Ford Ranger'ı en baştan eledik. Çünkü o tarihlerde Ford Ranger ikinci köprüden geçemiyordu. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü kullanamıyordu. Biz İstanbul'da yaşadığımız için o bize onu kullanmak zorlu gelecekti. Şu an mesela bu araba birinci köprüden bile geçebiliyor. Toyota Hilux'u elememizin sebebi biraz maddiyattan dolayı oldu. Bu araba bundan yaklaşık 30 bin lira daha pahalıydı. High Cruiser modeli. Donanımları birbirine çok yakın. Sadece onda ilave bir arka diferansiyel kilidi var. Bir de sürgülü kapak var. 30 bin lira ve onun haricinde faiz oranı çok yüksekti. Bu araba 30 bin lira daha ucuz ve faiz oranı o zaman şartlarına göre çok daha iyiydi. O yüzden bunu seçtik. Bu arada Mercedes ile ilgili komik bir yanımız var. Mercedes X-Class o zaman yeni çıkmıştı. Bu arabanın biliyorsunuz ki aynısı. Bir Mercedes bayine gittim. Hatta bu Bostancı'da olanı. İsmini vermeyeyim şimdi. Yani araçta bilgi almak için, fiyatla ilgili bilgi almak için vesaire veya uygunsa şartlar alabilmek adına. Ama oradaki hiçbir satış temsilcisi bizimle doğrusu ilgilenmedi. Herhalde bizi Mercedes alabilecek kapasitede görmedi. <laughs> O yüzden tercihimiz bu oldu. Gerçi Mercedes X-Class'ta aynı donanımdaki arabaya daha fazla vermek, 50 bin daha fazla vermek mantıklı mıydı? Sadece bir yıldız için ve içerideki bazı şeyler için. Mantıklı gelmezdi. O yüzden ben de çok da ısrar etmedim Mercedes bayisinde. Öncelikle eşim ve ben özel sektörde beyaz yakalı diye tabir edilen işlerde çalışıyoruz. Dolayısıyla bu araba bizim hani günlük veya iş işinde hiç işimize yaramıyor. Aile aracı olarak kullandığımız bir araç. Eşim işe gidip geliyor lazımken ben gidiyorum, çocuğu okula bırakıyoruz vesaire. Yani bakkala çakkala bile bu arabayla gidiyoruz. 2300 motor 190 beygir gücünde. İstanbul, yani herkesin şeyi var. Park sorunu yaşıyor musunuz? Sorunu var. Yani sorusu var. Park sorunu hiç yaşamadım şimdiye kadar. Yani hiç arabaya giremedim, dönemedim, park edemedim yer olmadı. Yani oturduğum semtte biraz sokakları geniş. Apartmanın da garajı var. Hani girebiliyorum bazen. Hani boşken <laughs> her yere giremiyorsun tabii de.
Park sorunu en az yaşadığım sorun. En büyük eksileri, önce artılarından bahsedelim, sonra eksilerinden bahsedelim. Birincisi hani biz aile olarak özellikle son 5 senedir, son 5-6 senedir doğaya ve yeşilliğe çok fazla seviyoruz orada vakit geçirmeleri. Normal önceden otomobilimiz vardı. Otomobilde de tabii her yere gidip birçok yere gidebiliyorduk ama bizi kısıtlıyordu. Biraz da merakımız var. Hani hevesimiz var. Hazır kampanyası varken o zamanlar ve KDV ve ÖTV'de devlet şey yapmışken alalım dedik. Ve aldık. 2 senedir de memnuniyetle kullanıyoruz. Hani büyük araba olması, işte biraz havalı olması ve sizi doğada olmak istediğiniz yere götürmesi en büyük artıları. Yani beni temsil ediyor bu araba. Benim kişiliğimi yansıtıyor. Yani şehirde de çok rahat kullanabiliyorsunuz ama onun haricinde şehir dışında da, ormanda da, doğada da çok iyi uyum sağlıyor her şeye. Bu arabanın rakiplerinden tek eksisi diyebileceğimiz şey rakiplerine göre arka diferansiyel kilidinin olmaması. Onun yerine elektronik fren destekli bir diferansiyel kilidi var. Boşa düşen tekere fren uygulayarak gücün diğer tekerlere gitmesini sağlıyor. Ben 4x4 modunu çok kullandım ama 4x4 diferansiyel kilidi gerektiren modunu çok az kullandım. Çok ağır off-road'a girmiyoruz. Ben hani arabamı sevdiğim için böyle parçalayayım edeyim gideyim. Bu off-road işleri de masraflı işler. Arabamızı seviyoruz ve çok hırpalamıyoruz. Sadece kamplara, stabilize yollara, dağlara, bayırlara gidiyoruz. Zaten bu arabalarda doğası gereği öyle çok ağır off-road arabası değil. Herkes biliyor. Diğer rakiplerine göre artılarından mesela arka koltukları rahat. Biz aylarca olarak kullandığımız için bunda arka 5 noktadan bağlantılı yaylı bir sistem var. Makaslı olmadığı için arka koltukları diğer rakiplerine göre rahat. Dolayısıyla eşim ve çocuğum bu konuda hiçbir sıkıntı yaratmadı. Yaratmıyorlar da sağ olsunlar. Uzun yollara da çok gittik. Biz hani çok bu araba 2 senelik 45.000 kilometre, hatta 47.000 kilometrede oldu. 2 senelik bir araba. Hayli yollar kat ettik. Uzun yollara da çok gittik geldik. Sıkıntı yaşamadık. Pick-up sınıfının en büyük dezavantajı uzun yollarda hız sınırlarından dolayı. Dolayısıyla Tırlarla aynı kategoriye giriyorsunuz. Yani duble yolda hani normal araçların 110 artı işte 110 müsaadeyle 121 ile gidebildiği orada bizim 85 artı 110 yaklaşık 93 kilometre maksimum hız limitimiz var. Yani 94'ü gördüğü anda radar ceza yazıyor. Aynı şekilde otobanda da 95 artı 110 yaklaşık 104, 103, 104 kilometre hız limitimiz var. O biraz şey yapıyor, yoruyor. Hani radar cezası yemek stresinden dolayı yavaş gidiyorsunuz. Yavaş gittiğinizde de tabii biraz yol bitmiyor hissi yaratıyorsun. Önceden tabii alışkanlık var. Otomobilde işte 6 saatte gittiğiniz Antalya'ya bu arabayla 8 saatte gidiyorsunuz. O alışkanlıkları biraz atmak ve bu arabaya adapte olmak herkesin yapabileceği şey değil. Yoksa hız olarak bir otomobil kadar hız yapabiliyor. 190 beygir gücü var. Ama kanundan dolayı biraz hız sınırı limitimiz var. Diğer eksisi yıllık motorlu taşıtlar vergisi hayli yüksek tabii ki. Onlar her sene muayenesi gerekiyor. Bunlar eksi yolları. Ama hani dediğim gibi bu aracı kullanmanız için çok sevmeniz lazım. Benim öyle çok tanıdığım hani gruplardan işte forumlar değil mi? Gruplardan vesaire. Çok arkadaşlar var. Hani bir heves alıp işte havalı diye araba güzel diye alıp çok işte bir sene geçmeden satan da çok var. Heves. Bu arada kullanması çok rahat bir araba. O konuda şey yapmayın. İşte büyük arabadır. Ondan sonra hani zaten dört tarafta kamerası var. Park edişlerde sıkıntı yaşanmıyor. Kamera olmasa hayli ciddi sıkıntı yaşardık. Kullanması rahat. Ha bir de tabii bu arada şey var. En büyük eksiğiniz yakıt tüketimi. Eğer otomobil kullanmaya alışık biriyseniz direkt normal dizel C segmenti veya B segmenti bir dizel çarpı 2 olarak düşünebilirsiniz yakıt tüketimini. Hani şey diye demeyin kaç litreye yakıyor, kaç kuruş yakıyor. Benim şu an gösterge 7.8 gösteriyor. 45 bin ortalaması. Ama çok uzun yol ve şehir içinde ciddi yakıyor. Yani şu anki yakıt fiyatıyla 1 TL'leri buluyor. Ve özellikle soğukken vesaireyken evet, yakıt tüketimi biraz hani düşünüyorsanız onu söyleyeyim. Normal C segmenti dizel bir arabanın iki katı. Yani 1,5 ile 2 katı. En iyi ihtimalle 1,5 katı. En kötü ihtimalle 2 katı yakıt yakıyor. Arabamızı teslim aldıktan sonra birkaç kişiselleştirme yaptık. Onlardan biraz bahsedelim.
Arabanın bu arada bütün şeyin, yani birçok detayı nikelajdı. Öncelikle bu nikelaj detayları siyah renge çevirdik. Mat siyaha. Tavan rayları, ön panjur, sis çevreleri, yan aynalar, yan basamaklar vesaire, arka tampon hepsi nikelajdı. Bunları mat siyaha çevirdik. Onun haricinde bu body kitimizi ekledik. Arabaya biraz daha agresif bir görüntü verdi. RBS body kit diye geçiyor. Vinç taktırdık. Vinç hayli kullanışlı. Evet, ağır offroad'a gitmiyorum ama mutlaka bence bu tür arabalarda olması gereken bir şey. En basitinden geçen hafta bir yaylaya çıkarken yola kaya düşmüştü. İnsan gücüyle onu çekmek imkansızdı ve yolun tam ortasında duruyordu. Onu vinçleyerek yolun kenarına alabildik. Vinç mutlaka bence her arabada olması gerekiyor. Dodiklerimizi taktık. Arabada yine biraz daha estetik görünüm sağlaması için. Önce arabamızı ilk aldığımızda sürgülü kapak ve roll bar taktırmıştık. Ama sürgülü kapağı o zaman acemiliğimize geldi. Tabii sonradan birçok arkadaşlarla Nissan veya işte 4x4 kamyonet kullanan arkadaşlarla tanıştıktan sonra bilgi alışverişi çok yararlı oluyor. O zaman bizim böyle bir çevremiz yoktu. Ve internetten gördüğüm bir tane ucuz, hani görece ucuz bir sürgülü kapak taktırmıştık. Sürgülü kapak maalesef istediğimiz gibi olmadı. Bir su ve müthiş su ve toz geçiriyordu. Arabanın arkası komple yani tozluydu. Hani arkasına koyduğumuz her şey. Onlar ne ses yapıyordu vesaire vesaire. Onu tabii değiştirmek istedim. Değiştirirken de kabine geçemedik. Kabin biçimimiz için çok daha kullanışlı oldu. Tabii arabanın görüntüsünü komple değiştiriyor. Hani bazı kamyonet, yani kamyonet olarak gözükmesi için sürgülü kapak devam ediyor. Ama bu bizim için hayli kullanışlı oldu. Çok büyük bir bagaj hacmi var. O kişisel tercihiniz ve arabanın görüntüsünü beğenmeyle ilgili bir şey. Bazı onunla ilgili eleştiriler var. İşte arabanın biraz da şey diyorlar. SUV alamayan kabin taktırarak SUV'ye çevirmeye çalışıyor. Bu arada SUV gerçekten alan, ben de hani bu arada İstanbul'da yaşayan biri olarak kamyonet değil de Land Cruiser'a binmeyi tercih ederdim veya işte Türkiye'ye getirilmeyen, ÖTV'den dolayı Türkiye'ye getirilmeyen bir Jeep'e binmeyi, yani SUV'ye binmeyi, 4x4 diferansiyel kilidi olan, bu özellikle olan bir SUV'ye binmeyi isterdim. Ama Türkiye'deki ÖTV diliminden dolayı hani biz bu arabayı alırken aynı arabanın Jeep versiyonu 1 milyondu. Yani 1 milyon nerede? 150 bin lira nerede? Yani iş biraz da maddiyete davranıyor. Ben de hani benim şimdilik bu arabayla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İlerleyen bir sonraki videoda mutlaka eşimle de çekeceğiz. Hande'nin de arabayla ilgili görüşlerini mutlaka alacağız.
Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. <laughs>